Merhaba arkadaşlar. Bugün farklı bir oyunla karşınızdayız. İlk defa oynayacağımız bir oyun.
Ben de
Tamam sen dök sen hadi sen dök. Şimdi bir paket.
içinde.
Hepsini dök. Hı hı, hepsini dök. Hop hop hop. Bir paket oldu mu?
Bir
Tamam yeter. Bir paket irmiğimiz var burada. Bir paket irmiği tepsiye döktük şimdi. Ee, ben buraya şekiller çizeceğim. Sen tahmin et, tamam mı?
Ay ben de.
Sen mi çizeceksin? Hadi sen çiz peki. Nereye yapacak bakalım, merak ediyoruz. İlk defa oynuyoruz çünkü. O çizgiler ne öyle?
Ay bak Ayda.
El hmm, elin parmaklarını yaptın, evet. Aslında benim düşüncem ben şekil çizeceğim, o bilecekti ama Meryem yuvarlak yapıyorsun, evet.
Bak oraya
Heyecanlandığı için bana bırakmıyor. Evet, başka ne yapacaksın?
Bir de Ayda.
Bir daha mı el yapacaksın? Farklı bir şeyler yap. Ben yapayım mı? İzin veriyor musun? O ne ya? Salyangoz mu? Sümüklü böcek mi? <laughs> Sümüklü böcek.
Anne o dünya anne
Evet, çok güzel bir şarkıymış. Sümüklü böcek gelecek. Üstüne dökme, masaya irmik dökülmüş, üstüne döküyor.
ama
Tamam öyle yapma ama lütfen. Ama çok yanlış bir şey biliyor musun? Hadi başka bir şey çiz bakalım. Ben çizeyim mi? İzin veriyor musun? Çok basit bir şey çizeceğim.
Anne, anne muz da muz.
Muz mu? Hayır. Ben karar vermeliyim.
Ay muz.
Ama ben muz çizeceğim biliyorum. Senin bilmeyeceğin bir şey çizeceğim bak şimdi. Sence bu ne?
Düşes.
Güneş, evet. Şimdi başka. Resmim çok iyi değil ama. Sence bu ne?
Düşes.
Yıldız, <laughs> evet, yani doğru düzgün benzetemememe rağmen gayet güzel biliyorsun. Bir dakika şimdi.
Nerede?
Bilmiyorum, sen tahmin et.
Ada.
Araba, evet, bravo. Yani gerçekten benzetemiyorum pek ama sen biliyorsun yani Meryemciğim.
O da badatı.
Tamam hadi sen yap bakayım. Ya sen de güneş yapıyorsun ama. Hayır, benim yaptığım şeylerin dışında yap. Bulut yap mesela. Bulut yapabilir misin?
Ay başa aa.
Tamam ben başka... Bu ne ki? Güneş mi?
Düşes.
Güneş. Peki ben başka bir şey yapabilir miyim?
Aha.
Şimdi
Anne bulut.
bulut değil. Gökyüzünden bir çık artık.
Bu ne?
Buçuk.
Bulut değil bak. Başka bir şey.
Ağaç.
Evet ağaç. Aferin sana. <laughs> Sen ne yapacaksın bakalım? O ne? Ben bir şey yapayım mı? İzin veriyor musun?
Büyük.
Hmm, şimdi.
Mişek.
Yok şimdi bakalım. Sence bu ne? <laughs> Elma, bravo.
Ena.
Peki. Bu ne?
Emete. Ay.
Evet, ay yıldız yapmıştım, ayı da yaptım. Evet, sen yap bakalım ne yapacaksın başka? Bu ne ya? Kalp yapsana, kalp yapabilecek misin? Çok merak ediyorum. Tamam, ben yapayım mı bir şey?
Elma.
E hadi sen yap. Bu ne ya? Mantar gibi bir şey oldu. Bu ne?
Kuş.
Kuş mu? <laughs> Nasıl bir kuş bu?
Böyle.
Bebek kuşu mu acaba?
Bebek kuş, bebek kuş böyle.
Bebek kuş. Tamam, ben bir şey yapayım mı?
Hı hı.
Yani hiç aklımda bir şey yok şu anda.
Ha bu yatık.
Orası açık mı kaldı? Ne yapsam acaba? Ne yapsam? Dur.
Ama annenin ses tatlı.
Güneş değil ki bu.
Ne?
Bak böyle kenarları yuvarlak, etrafında böyle yapraklar var.
An kaç. Dışız.
Yıldız değil. Çiçek yapmaya çalıştım. Ben böyle çiçeğin sapını yapmayı unutmuşum. Özür dilerim.
Diçek.
Çiçek mi? Şimdi çiçeğe benzedi biraz. Çok sevdiği oyuncağı Popiti de yanında Meryem'in. <laughs> Tamam hadi şekil çizmeye devam et. Bırakamıyor elinden. Evet, başka şekil çizmek ister misin? Bitirelim oyunumuzu. Hadi onun şeklini çiz bakayım buraya. Bunu içine koy bakayım, yapabilecek misin? Şekli çıkacak mı? Bakalım. Şekli çıkacak mı acaba bu oyuncağı? Bu ne ya? Aa, çok güzel çıktı. <laughs>
Konu oldu.
İçinde kaldı mı irmiklerden? Kum diyor Meryem irmiğe. <laughs> Kinetik kum sanıyor sanırım. Biz bazen oynuyoruz kinetik kumla.
Keçi konu.
Tabii böyle şekil çizmiyorduk hiçbir zaman.
Annem, annemin, annemin ne konu?
Kinetik kum mu alayım sana? Tamam. Alırım inşallah sonra. Evet. Başka bir şekil geliyor mu aklına? Hı? Gelmiyor mu?
Gelmiyor mu?
Değil.
Ben bir şey yapmayı deneyeceğim. Bir şey yapabilir miyim?
Bak.
Bu ne ya? Bu ne?
Bir tane el.
Bir tane, ha, bir tane parmak yani.
Bir tane maçak.
Tamam, bir tane parmak. Ben bir şey yapabilir miyim? Nasıl benzeteceğim onu da bilmiyorum. Sence bu ne?
Nini.
Kapısı da var burada. Gemi değil, <laughs> haklısın diyor. Çok saçma.
Ey.
Ev, evet. Çatıyı büyük yaptım. Evin gövdesi küçük kaldı. Evet. Başka bir şey geliyor mu aklına?
Ne?
Ya bu ne? <laughs> Bu ne ya? Tamam, bir şey yapalım başka. Bu ne?
Uçak.
Evet, üçgen. Peki bu ne?
Kayı.
Büyük olunca dikdörtgen.
Dik
Hı hı, dikdörtgen ama böyle eşit olunca bu kare.
Kayı.
Hı hı. Sen yap bakayım. Bu ne yahu?
<laughs> Küçük nini.
<laughs> Küçük. Hmm. Tamam o zaman. Şimdilik bu kadar şekil yeter, tamam mı?
Bye
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay yap Meryem arkadaşlarına.
bye.